Dilim varmaz hasta halin sormaya. Dört sualin cevabını vermeye,
Zaman avuçlarıma yağmurlar dökerken bahara niyetliydim.
sazım düzelmez
Acı bedenimde can çekişirken ilham nakışlı hikmetinden tefekkürüm aşkı irdeliyor.
tel boyu.
Ve ahdım olsun ki, ahdım olsun ki bir bahar sabahı okunurken ezan-ı Muhammed, tüm üzüntülerin, kaybedişlerin sehpasını kuracağım.
Sazım düzelmez tel boyu.
Ve bir tekme ile dar ağacında hak etmedim dediklerimin canını okuyacağım be. Canını okuyacağım. Kırları papatya kokusu sardığında damardan vereceğim nabzıma, ruhuma. Yeniden çiçeklenmek için aşka dimdik hayatı. Zübde-i alemdir ya insan, vardır onun da iklimi. Bahar boşuna gelmiş olamazdı. Uyandırırken toprağını, vardır bunun da bir hikmeti, demiş Bahar Büke.